Ee, Muhteşem Yüzyıl'a cariye olarak girdim. Sonra e, ilk set deneyimimdi ve <laughs> Yok, yok.
Ya geçerken orada Hürrem olabilirdin.
<laughs> Yani şöyle tabii ki çok büyük bir prodüksiyondu ve hani e, çok ciddi bir e, işti.
Baş kadın.
Ve orada oyuncu olamayacağıma karar verdim. Yani galiba yapamam ben sette.
Aa.
Evet evet. Ve dedim ki ben İzmir'e geri döneyim ve bildiğim yerden tiyatromu yapayım ve hani öyle devam edeyim. Sonra arkadaşlarım saçmalama ilk e, şeyde pes edemezsin. Hani geldin en azından biraz dene.
Niye peki öyle dedin?
Ee, bilemiyorum yani hani çok yabancıydı bana set ve hani e, kalabalık çalışma saatleri, şartları, hani bunu Muhteşem Yüzyıl olarak söylemiyorum. Genel olarak hani e, hani İzmir'de tiyatro yapmış ve hani öyle gelen bir insan için o büyük iş ve o çalışma koşulları tabii hani böyle göz korkutuyor haliyle. Ama sonradan biraz daha kalmaya karar verdim. Burada kendimce bir takım eğitimlere katıldım.